Gekoseyooo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna girdiğim an aşağıya baktım, şanslı gün dedi. Bu ne anlama geliyor? Hemen yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şanslı günü tamamen açacağız. Ve içinden çıkan ödülleri sizlerle birlikte bakacağız. Lütfen abone olun, like atın, sizi seviyorum. Hadi başlayalım.
Smell tuna?
Evet arkadaşlar, maça girdik. Ve ilk arkadaşlar kitle başlıyoruz. Kitle sevmez karakterlerden bir tanesi ve oyunun en güçlü karakterlerden sayılan bir karakter. Çok iyi bir isim arkadaşlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Oha, yuh yuh lan yuh. Adam beni az kalsın öldürüyordu lan. Hayvan gücü, hayvan gibi gücü var lan adamın. Gel buraya, tak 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 tak, kapıda kim var? Şu an ablacığım. Hadi şuradaki yükleri alacağız ve Edgar'ın üstüne saldıracağız. Tek yapacağım şey bu. Edgar'ı öldürüp güzel yükler alacağız. Shelly Ogani.
Now it's personal.
Bana iki kardeşim ya. Ben artık demek ne demek çok iyi bilirim. Ben onları artık alacağım. Şimdi bir delilik yapmaya karar verdim.
Feline frenzy.
Aa, atlayamadım lan. Gel lan buraya gel. Ultini boşuna kullandım. Salla. Hayatımda gördüğüm en bot oyuncu. <laughs> Ultini gerizekalı gibi aldı. Gel lan buraya. Ben de ultimi harcadım. Ben de botum.
But I'm a cat.
Gel gel gel. Bana ne derler biliyor musun burada? Şeliler almış diye. Ananı ağladım. Tamam. Şimdi karşıda kim kaldı? Pike. Pike'nin anasını atmaya gidiyorum.
Claws of love.
Oy mükemmel. Kaçtı ama kaçamadı. Çünkü ben Gekoseyo'yum. Mega kutu alalım. Mega kutu. Kaç çıktı? Hayır ama seni. Dokuz kalkmamalıydı arkadaşlar. Hadi parla dostum. Hadi parla dostum. Lütfen. Neden bir şey çıkmadı lan? Neyse tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Asla sıkıntı etmeyelim. Çünkü hayatta sıkıntı edenler her zaman bir Beko'dur. Beko ne demek biliyor musunuz? Bot oyuncusu ve dünyanın en bot oyuncusu ve en botu. En botlardan en en kötü oyuncu demek arkadaşlar.
Cat's out of the bag.
Beko kimseye demeyin bu yüzden. Benim kanaldaki kimseye demeyin. Çünkü benim kanaldaki bana, yani beni destekleyen, benim bütün abonelerim, herkes bir bir mücadele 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 ediyor lan.
But I'm catastrophic.
Ya öldüm ya. yüz yirmi Mücadele var. Saygılıyız ve herkes birbirini seviyor. Bu yüzden bizim YouTube kanalında birbirimize lütfen aboneleri, yani sen aboneysen bana başka bir aboneme Beko deme. Lütfen dersen daha kalır büyük ihtimalle. Dersen küserim. Lütfen deme. Like atıp abone ol lütfen.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Buradaki yükleri alalım. Ağla dostum ağla. Kim lan bu?
You aren't kidding around, are you?
Gale. Lan Akali. Hayır.
Of course, I'm pos. Oh dear. You are stuck with me. Ah, finally some rest.
Ananın ya ya sabır yarabbim. Ben niye başka bir yere atlamadım? Buz gibiyim ya. Ya sabır. altı yüzden düştüm. Like atıp abone ol lütfen. Hadi bakalım devam. Yok, kaybedebiliriz. Her olsun. Oyunda çok ses var lan. Herkes hayatında bir kere kaybedebilir arkadaşlar.
Come on, let's get physical.
Sıkıntı yok.
Physical.
İşler bitti oğlum. Önceki maçı kazandım.
Cat's out of the bag.
Önceki maçı kazandım arkadaşlar. Kaydı durdurduğum, durdurduğuma rağmen. Şimdi de ikinci maça başladık. Yani ikinci maç demeyelim de.
Ah, finally some rest.
Ay ananı. Arkadaşlar bu arada Emz bana dislike çekti. Ben ona başka bir zaman hesabını soracağım. Onunla V S atacağım ve anasını ağlatacağım. Çünkü dünyanın en iyi oyuncusu benim. Gekoseyooo işte. Ama bana dislike çekti. Ama bir daha dislike çekemeyecek. Çünkü o çektiği yeri kıracağım arkadaşlar.
Uh, wh- where, where did that small red dot go?
Gerizekalı. Ben hadi istiyorsan bir tane vur lan. Sıra sen değil.
Mark my claws back to the internet.
Sen değil bak senin sana. Oğlum neden mi kaybediyoruz ya?
Uh, wh- where, where did that small red dot go?
Evin götünü. Bak. Aa, burnum yamuldu. Yamulttu kalsın burnunu.
I'm a cat. Of course I win.
Nerede? Ben buraya pot kokusu.
You aren't kidding around, are you?
Oha lan ben onu nasıl vurdum?
Lan oraya niye ulti atıyorsun? Ya bot ulti atıyorum ama olmuyor.
Meow.
Devam. Devam ki.
You are stuck with meow.
Bra. Yendik be dostum. Neymiş lan o? Süper Ender. Hadi. Hayır.
Super rare.
Lan Süper Ender'ler neden kalıyor arkadaşım ya? Bak yemin ederim kafamı yiyeceğim. Kafada yakın bir şey kalmadı sizin yüzünüzden lan. Ne veriyor lan? Kalk. Ender. Süper Ender. Dört topu. Bilmem ne hadi biraz lütfen lütfen. Hayır. O altın indir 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 indir. Tamam dostum. Sıkıntı yok. Güzelim. Konuşacak yanım. Başladık toplu maça. Hadi bakalım.
Wow, I'm a cat.
Hemen takalım.
Try to get over it.
Gel buraya. Yiyeceğim seni. Ham yapacağım. Lan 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 hayır hayır. Hamdan ara. Benim. Çocukların babası benim. Reyhan'ı tanınan benim. Sen Pikar'dasın. Ben Reganteyim. Regante. Memleket Antep. Wow wow. Hayır.
Claws of love.
Tamam. Sıkıntı yok. Devam ki. Devam ki.
Quotes, quotes, and quotes.
Ben yendim büyük ihtimalle. Kaç. Bu adam, bu adam beni büyük ihtimalle yendi. Baksana yürüyüşe bak lan.
Back to the internet.
Aa. Ya oğlum neden bana herkes dikkat çekiyor?
Something smells fishy here, and I love it.
İkinci oldum tamam. Tamam. Ya kardeşim ya dokuz kupa gel lan. Mega kutu yan tarafını göster bana. Ya oğlum.
Don't mess with the ball!
Ya bu ne be? Ender kostüm mü verdi? Allah için ya. Mega kutu yaptın güzel bir şey mi? Terbiyesiz mega kutu ya. Koskocaman Gekoseyo'ya gidip Ender kostüm veriyor. Gerçekten Süper Sineğin yaptığı ayıp ve Mega kutusunun yaptığı da ayıp. Neyse devam edelim arkadaşlar. İlk maçımızı oynayacağız. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Thrilled to be here, really.
Baba pro. İş başında. Lan bu ne? Gelir gelmez. Kaldı mı?
Botlar. Bot. Bana da ölüyoruz, bana da ölüyoruz.
Have waited all my nine lives for this moment.
Gerizekalılar. Biraz doğru düzgün oynasanız sıçacağım. Beni sinirlendiriyorlar ya. Oğlum sinirlendirmeyin, dört kişinizin dördünüzü de tekte alırım. İşte böyle adam olun. Gekoseyo'yu sinirlendirmek büyük bir şey. Bir de Mega Kutu'nun yaptığını hiç unutmayacağım ve Mega Kutu her zaman gözümde en düşük olan oyuncu olacak. Ha Feng, korkutucu Feng.
Have waited all my nine lives for this.
Şu botları yeneceğim. Gel Edgar. Sana korkum yok. Ya bot. Bot değil gel buraya. Gerçekten botsun ya. <laughs> Gel buraya. Aslan çocuk. Otogar kafalı. Şu an yedi kilim var lan. Yo beş kilim var, beş.
Of course, I'm pawsome.
Lan diğer oyuncu kim? Nerede? Bot kendini öldü.
Feline good.
Haydi. Gekoseyooo. Altı altı.
Epic.
Hadi Supercell. Buradan da bin alacağız. Şu an bizim tek amacımız arkadaşlar kiti e, hiper şarj almak.
This?
Arkadaşlar son, arkadaşlar son maçtayız. Hadi bakalım. Burada herkes bir like atıp abone olabilir mi lütfen? Bu videoyu en az iki yüz görüntülemeye geçebilir mi lütfen? iki yüz görüntülemeye geçerse çok mutlu olurum. Lütfen iki yüz görüntüleme alsın bu. Hadi bakalım. Gekoseyooo tayfasına güveniyorum. Benim suratımı kara çıkartmayın. Çünkü ben Gecko seviyorum. Yani çıkartırsanız da he helal olsun. Yani yaptığınız ayıp oluyor. O kadar emek veriyorum sizin için. Bir like atıp abone olursunuz ya. Kim aldık bunu? Aa, aa ağzıma, aa karakter ağzıma sıçtı.
What a catastrophe.
Aa böyle ağzıma sıçıyor. Ben diğer takıma gitseydim büyük ihtimalle ben kazanacaktım. Ama olmuyor kardeşim ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sinirlenmeyin. Fakat son maç lütfen like atıp abone olursunuz. Sizi seviyorum. Hadi bakalım başlıyor.
Oh, did I smell tuna?
Pro. Emin misin lan pro olduğunu? Gel seni öldürürüm. Adam pro. Ultim var.
You are stuck with me.
Şu an mükemmel yendim. Mükemmel bak.
I'm a cat. Of course I win.
Çikolata. Çikolata gibi yendim. Ne yapıyorsun lan? Şeyli vuruyor benim kardeşim. Şeyli burada.
Zıpla. Abi öldüm.
Was this ever fun?
Neden? Arkadaşlar yemin ederim bu de, bu devamla böyle gitmeye devam edersem bütün Brawl Stars'tan sileceğim arkadaşlar.
Cat's out of the bag.
Sileceğim yemin ederim ya. O ne? Ne saçmalık.
Friends forever!
İkide bir kaybedip kaybedip gidiyorum. Geliyorlar ya.
Of course, I'm Pawsome.
Lan beni bana vurdu da kaçtı zekalı.
Claws of love. I'm a cat. Of course I win.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şaka şaka. Şimdi hemen gelelim buraya. Şaka şaka. Al. Böyle saçmalık var mı? Hadi parla parla parla. Parladım. Ender. Yok bu ya. Ya süper sen erkek değilsin lan. Erkek zannetmiştim lan seni. Erkek zannetmiştim oğlum ya. Oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Pounce, flounce, and bounce!
Lan. Süper sen beni taşacak. Arkadaşlar Supercell benden taşak geçiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar otuz beş bin altı yüz ya otuz beş bin beş yüz doksan sekiz kupa alınır mı lan?
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Daha orada kalmış. iki yüz kupa mı neredeyse? Bunu ben Supercell oynayan kalmayacaklar.
Claws are out. Free facelift.
Şimdi Allah belanı Jacky'nin anasını var ya.
Gotta start running out of rhymes.
Ters götürüp çukur'a çıktım neyim?
Pounce, flounce, and bounce! Was this ever fun? I'm a cat. Of course I win.